Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar, evet, Brawl Stars oynuyoruz. Doruk da gelecek.
Ne?
Evet, Doruk da gelecek. Biz bir el atalım önce, Doruk gelmeden önce. Şimdi Kerem savaşlarını seç. Oyuna gireceğiz.
Seçtim.
Derdim ben.
Seçmedim zaten.
Ben derdim ben.
Oo büyücü var ya.
Doruk da yanımızda. Evet.
Sus.
Evet. Şimdi biraz sonra Doruk da gelecek.
Aksesuarı kullanıyorum.
Aldım ben. Sus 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 sus.
Doruk biraz sessiz.
Öldürdüm seni beni.
Gelin buraya Crow.
Ben de güzeldi.
Crow'uma düşmana korkuyu saldım.
Doruk, biz sen bizle oynamıyorsun.
Daha dur bak
Ee,
Wow.
aldım.
aferin. Doruk enerji almış, onu göster.
İki enerji. İki enerji.
Ya evet.
Aferin aferin
Evet abi.
Adam derdi
Alırsın.
Bize oyuna odaklanalım.
be. Uuu, adam, adam ya.
Ne oluyor Doruk?
Hmm.
<laughs> Doruk bağırıyor. Doruk bağırma, sakin.
Anır mı?
<laughs>
Anır diyebilirsin. Dur.
Doruk bağırma.
Su, su, su.
Şey, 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 şey. Kaleye vuruyorum ben.
Su.
Bitti.
Su, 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 su,
Ya.
Kalenin canını bir yaptım.
su.
Arkadaşlar kalenin canı bir.
Ben de ben öldürdüm.
Kalenin canı bir, bir de yayı.
Su, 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 su.
E, deliririm oğlum.
Eee, o. Su, su.
Crow'un canı azıcık. Aa geldik.
Aynen, ben bitirdim. Evet, Doruk da gelecek. Doruk on yüklü enerjili Rosa'yı öldü.
Oo!
Öldüm.
Artı sekiz kupa aldı. Biz artı sekiz kupa aldık Doruk. Evet. Şimdi ben Doruk'la Doruk'u çağırıp hemen geliyorum.
Ya da senin.
Arkadaşlar Doruk geldi. Ben kutumu açıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. Doruk kutusu açıyor. Hiçbir şey çıkmıyor. Kerem'in kutusu yok. Evet.
Evet, kutu açmıyorum.
Çünkü
doksan beş.
evet Doruk, şimdi yeneceğiz, tamam mı? Hadi hazır verin herkes. Hazır verin, hazır verin.
Oha.
Çok ses. Evet Doruk.
Arkadaşlar yalnız buraya Alpino'yu ben çıkarttım.
El Primo çıkar. Nasıl çıkarttın El Primo'yu ya? El Primo o kadar zor çıkarılıyor ki. Oğlum El Primo zaten çıkacak. El Primo, Rosa, Barley hepsi bebe işiyle çıkacak.
Ama küçük kutudan çıktı valla. Bir açtım. Leon sandım.
Kerem, Leon bir kere küçük. Leon sanamaz. Yani sanarsın, sen gerizekalısın. Doğru.
Leon Bücür Osman.
bin altı yüz otuz ikiye vurdum. Gördünüz mü arkadaşlar?
Lan kastı be.
Doruk. Kerem sessiz biraz.
Öldüm.
Şöyle öldünüz.
Ben niye aksesuarı boşuna kullandım?
Boşsun çünkü. Ver hava, ver hava.
Bok muyum? Bok.
Biz nubuz beyler.
Öldüm.
Yenildik, diğer elde beraber. Evet, bu sefer güzel oynayacağız değil mi Doruk?
Dur, adını rastgele niye koydun?
Doruk'un adına baksanıza. Hudu fuduk kudu kudu. Hudu fuduk kudu kudu.
Bir götüreyim.
Hudu fuduk kudu kudu.
Oha!
seksen canla kurtuldum.
Ne yedi?
<laughs> Dur.
Arkadaşlar seksen canla kurtulmaya başladım.
Doruk özürlü hareketleri yapmaya başladı beyler.
Oo abi iyisin.
Doruk hastaneye gitti. İyi vurdum.
Ersin'im o. İyisin.
Doruk hadi. Doruk hadi vur. Doruk pro.
Hadi alırsan Primo'yu. Yok.
Of iyi.
Yapma. Lan. Ay ölüyordum. Hadi bakalım. Şimdi ayı.
O iyi sen mi git.
Yine Hüper.
Yandım ayanam ayanam ayanam. Doruk! Vur vur git vur. Git vur adama.
Dostum ayağım. Ayağı, ayağı.
Doruk nereye atıyorsun ultiyi? Doruk ultiyi rastgele attı.
Attım.
Niye rastgele? Hayır.
Ben ultimi attım.
Hayır vermeyeceğim.
İyi yere attım.
Vermeyeceğim. Vermeyeceğim.
Bede, bede.
Hadi.
Ya.
Ah ya. Hadi Doruk. Alırsın. Doruk korktan niye kaçtın? Canın çok az.
Doruk saldır saldır ona saldır ona koş. Koş saldır. Doruk oynamayı bilmiyor.
Bak kasıyor.
Doruk oynamayı bilmiyor.
Kastı.
Ama yeniyoruz olsun. Doruk oynamayı bilmiyor.
Daha demin kastı duvara yapıştı.
Evet gördüm.
Bede, bede, bede.
Doruk oynamayı bilmiyor beyler. Doruk oynamayı bilmiyor.
Dedim.
Bildim diyor bir de. Doruk hadi vur vur. Bakın Doruk'a bakın. Doruk oynuyor şu an onu. Doruk pro ben noob.
Uy uy. Oo, Ertuğrul'u aldım.
So, so, so.
<laughs> Doruk Dolunay'ı her süper diyor.
Uzaktan aldım. Uzaktan ulti attım, uzaktan vurdum. Bunu.
Bumnu bumnu bumnu. Yeneceğiz ya yirmi saniyede.
Dostum.
Vur Kerem vur vur.
Ne lan bu?
Ya ya. Ya bir şey ya.
Yetti artistliğini.
Ödüm bede.
Hatta sıfır yapacağım ben. Sıfırda bitersiniz siz sıfırsınız la. Bitirdim. Yendik Doruk çak. Evet arkadaşlar kısa bir video oldu.
Ya.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize like atıp abone olmayı unutmayın.
E o
Hoşçakalın.
Artistliğinle ya.
ne? O ne?
<laughs>